Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesi Ferhan Ademhan bizlerle. Ferhan Hocam hoş geldiniz.
Mardin'de doğdu, üniversitesini Eskişehir'de. Anladıktan sonra ticari hayatla beraber büyüdü. Biz baba mesleği olan çiftçilikle başladım. Sonra nakliye, petrol. Sonra da en son sevdiğim ve severek yaptığım işe turizme geçtim. Bu pandemi döneminde 5 yıllık bir turizmciyim. Pandemi döneminde bile ülkemizi çok seviyoruz ve pandemide durmadık. 2 otel daha açtık. Bizim tarafımız belli olsun diye. Ülkeyi çok seviyoruz. Dolarla dövizle bizim işimiz olmuyor. Yatırım yapıyoruz, istihdam yaratıyoruz ve durmadan çalışıyoruz. Çünkü gidecek başka bir ülkemiz yok. Bu ülkeyi ben çok seviyorum. O yüzden de birileri yanlış yönetebilir. Üyelerimizden günlük aldığımız verilerle beraber oradan onlarla birleşip onların talepleri deneyimli ekonomist hocalarımızla birlikte harmanlayıp nasıl bir yol çizgisi içebiliriz diye, nasıl bir yol haritası çizebiliriz, dünya konjonktürünü takip ederek raporlar hazırlayarak onlara yön vermek ve biz nasip olursa orada olursak bu gençlerin fikirlerini ayrı bir masa kurup onlarla temas kurup onlar için bu saatten sonra çalışmanın nasıl olacağını bitirince hangi üniversite stajlarını belli bir düzeyde bizlerle beraber hocalarından aldığımız verilerle bundan sonra iş ve işçi bulma kurumu gibi onları gerçek tüccarlarımızla buluşturmayı hedefleyeceğiz.
Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu İstanbul Ticaret Odası Meclis Üyesi Ferhan Ademhan bizlerle. Ferhan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum fırsat verdiğiniz için. İyi yayınlar diliyorum Üniversite TV'ye.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Çok teşekkürler. Yoğun bir çalışma içine girdik. Koşturuyoruz yoğun bir şekilde.
Ne kadar güzel. Hep deriz ya, Allah iş kolaylığı versin. İş olsun yeter ki.
Amin. Amin. İş olsun. Evet.
Sağlık sıhhat olduğu sürece kolaylıkla hallederiz.
Evet.
Biraz sizi tanıyalım mı?
Ferhan Ademhan 1968 doğumlu Mardin'de doğdu. İlk orta liseyi Mardin'de, daha sonraki üniversitesini Eskişehir'de. Anladıktan sonra ticari hayatla beraber büyüdüm. Biz baba mesleği olan çiftçilikle başladım. Sonra nakliye, petrol. Sonra da en son sevdiğim ve severek yaptığım işe turizme geçtim. Bu pandemi döneminde 5 yıllık bir turizmciyim. Pandemi döneminde bile ülkemizi çok seviyoruz ve pandemide durmadık. 2 otel daha açtık. Bizim tarafımız belli olsun diye. Ülkeyi çok seviyoruz. Dolarla dövizle bizim işimiz olmuyor. Yatırım yapıyoruz, istihdam yaratıyoruz ve Durmadan çalışıyoruz. Çünkü gidecek başka bir ülkemiz yok. Bu ülkeyi ben çok seviyorum. O yüzden de birileri yanlış yönetebilir, birileri ekonomiyi yanlış yöne götürebilir, birileri bir şey yapabilir ama biz tarafımızı belli edip, biz ülkemizi sevip mücadelemizi ona göre veriyoruz. Durmadan şükürler olsun 4 tane otelimiz var, 3 tane metropol ve Bolu'da, İzmir'de, İstanbul'da ve Ankara'da ve Bolu'da çalışıyoruz, üretiyoruz. 2023'te de buna devam edeceğiz nasip olursa.
Çok güzel. Hem turizm sektörü ülke ekonomisine katkıda bulunuyor hem de ne kadar çok iş alanı olursa istihdam oranı da çok yüksek olacak. Aynı zamanda iş kapısı açmış oluyorsunuz.
Evet.
Hayırlı bir iş yapılmış oluyor aslında.
Aynen. Aynen öyle.
Ne kadar güzel.
Çok teşekkür
Sayılarınız artsın inşallah. Yani bir iş insanı olarak aslında ben sizi ağırlamış oluyorum şu anda. Ferhan Hocam, ne konuşacağız? Yani sizin İstanbul Ticaret Odası'nda bir meclis üyeliğinizle alakalı bir konuyu mu konuşalım?
ederim. Evet.
Oradaki muzdarip olunan bir durum varsa ki her yerde var, muhakkak ki oranında vardır. Onu mu konuşacağız yoksa turizm alanıyla alakalı durumumuzu mu konuşacağız?
Rahat, rahat ve hür nasıl geliştiyse öyle konuşuruz.
Dilerseniz.
Bence İstanbul Ticaret Odası'ndan başlayacak olursa İstanbul Ticaret Odası dünyanın en büyük ikinci odası.
Evet.
Hem üye sayısıyla hem topladığı aidatla beraber dünyanın, Türkiye'nin tabii ki en büyüğü ve dünyanın ikinci büyük odası. İstanbul Ticaret Odası çok büyük bir oda ve bunu layığıyla yönetmek gerekiyor. İstanbul demek dünya demek. İstanbul Türkiye demek. Türkiye demek dünya demek haline getirebilir. İstanbul Ticaret Odası burada yapacağı işlerde iyi raporlar hazırlamak, çok iyi bir finans gücü var.
Kesinlikle.
Finans gücü hocalarla çalışıp çok iyi ekonomist raporlar hazırlamak. Maalesef bunlar yok. İstanbul Ticaret Odası'nın görevleri hiçbir zaman cami yapmak olmadı. İstanbul Ticaret Odası'nın görevi tarihi eserleri onarmak değil. İstanbul Ticaret Odası'nın görevi okul yapmak değil. Milli Eğitim Bakanımız var, sorumluluklar var. Diyanet işlerimiz var, onların sorumlu Diyanet Bakanlığımız var. Ondan sonra bakanlığın bağlı olduğu bakanlık var. Ondan sonra Tarihi Eserleri Turizm Bakanımız var. Biz devlet değiliz. İstanbul Ticaret Odası sadece ve sadece bir ticaret odası, kendi üyelerinin haklarını koruyan, kendi üyelerinin önlerini açan bir oda. O yüzden İstanbul Ticaret Odası'nın üyelerinin tamamının önünü açmak, İstanbul ticaretini dünya ticareti yapmaya geliyoruz.
Evet.
Ve biz bu bozulmuş, könhelenmiş, mental yorgunluğa varmış bu arkadaşlarımızı dinlendirip nasip olursa görevi daha düzgün bir ekiple, daha düzgün bir arkadaşlarla beraber İstanbul'un tüccarının ve İstanbul'un dertleriyle dertlenen bir ekiple bunu yapmaya çalışacağız. Neler yapacağız? Dünyayı İstanbul'a taşıyacağız. İstanbullu tüccarlarından toplanan üyeleri İstanbul ticaretine harcayacağız. İstanbul tüccarına harcayacağız.
Evet.
Okul yapmayacağız, cami yap, karşı olduğumuz için değil. Bu bizim görevlerimiz değil. Herkes görevini yapacak.
Evet.
Sizin göreviniz yayın. Siz kalkıp başka bir görev yapamazsınız. Herkes kendi görevini yaparsa bu ülke istediğimiz verimi alabiliriz ticaret odasına.
Maalesef Ticaret Odası istediğimiz gibi yönetilmediği için biz de nasip olursa 9 Kasım'da yapılacak seçimlerde öncelikle meclis üyeliğine adayız. Meclise düzgün, kendi hür iradesiyle tüccar olarak seçilebilecek her insanla yolumuz kesişiyor, birleşiyoruz, bir olabiliyoruz. Sadece birilerinin talimatıyla veyahut da birilerinin isteğiyle üye olunuyorsa onlarla işimiz olmaz. Tabii demokratik bir yarıştır. Herkes bu şekilde adaylığını koyabilir ve yarışabilir. Ama bizim destekleyeceğimiz bayrağına bağlı, ülkesine bağlı, ülkesinin ticaretiyle dertlenen tüccarlarla yolumuz kesişiyor ve birleşiyoruz, beraber hareket edebiliyoruz. Bunun neticesinde istediğimiz verimi elde alabilirsek İstanbul Ticaret Odası ile ilgili gerekenleri yapacağız. İstanbul Ticaret Odası'nın görevleri, İstanbul'da dünyaca ünlü, dünyaca büyük bir havaalanımız var.
Evet.
Yerimiz var, uygun insan gücümüz var, uygun insan gücümüz var. Dünyayı buraya taşımamız gerekiyor. Fuarların büyüğünü buraya yapmamız lazım.
Kesinlikle.
Öyle bir havaalanımız var ki 4 saatte dünyanın 70'ine yakın ulaşabilecek bir yakınlığa sahibiz.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Öyle bir potansiyel var, öyle büyük bir havaalanımız var. Biz ne yapacağız? Biz bunu harmanlayıp iyi raporlarla, düzgün insanlarla dünyayı ve dünya konjonktürünü, ülkeyi ve ülkedeki tüccarları iyi takip ederek birleştirip, hayır yapacağımız raporlarla şu ülkede şu, şu ülkede şu, şu ülkede bu, bunların raporlarını tüccarlarımız önüne koyarak gerekirse oradaki gidiş gelişlerini, biletlerini, fuar maliyetlerini üstlenerek fuarları buraya getireceğiz. Ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız ve dünyaya belli hiçbir şekilde birini gözetmeksizin tüm üyeler, meclis üyeleri, komite üyeleri ve üyelerimizle, gerçek tüccarlarımızla bir olup onları dünyaya taşıyacağız. Bu ne demek olacak? İstanbul ticareti dünya ticareti olacak. İstanbul demek Türkiye demek. Türkiye'nin %30'u burada demek. İstanbul ticareti dünya ticareti haline getirmeye çalışacağız.
Kesinlikle ne kadar güzel ifade ettiniz. Yani İstanbul demek gerçekten Türkiye demek. Yani Türkiye dediğiniz zaman da coğrafi konum olarak tüm ülkelerin üzerimizde olduğu önemli bir yapıya sahibiz.
Evet.
Doğal olarak hem ülkemizi ne kadar çok tanıtabilirsek hem de ülke ekonomisine ne kadar çok katkıda bulunabilirsek. Her şeyden önemlisi kendi tüccarını kalkındırma yollarını kendi içinde döndürebilirsek en büyük avantajımız bu.
Bu. Evet.
Evet, çok da güzel ifade ettiniz. O zaman şunu mu anlıyorum? Yeni 9 Kasım'da, 9 Kasım dediniz, evet, seçim olacak.
Evet, 9 Kasım.
Yani yeni bir kan, yeni bir fikir, yeni bir çalışma bekleniyor belli ki.
Biz bu metal yorgunluğu değiştirmeye çalışıyoruz. Dostlarımıza da İstanbul'un tamamına 700 bin üyemiz var. 700 bin üyenin sadece %4'ü gelip oy kullanıyor. Bir kere İstanbul tüccarlarımız, İstanbul ticaretimiz Ticaret odasıyla barışmalı. Biz herhangi bir kulübün, herhangi bir sosyal faaliyete çağırmıyoruz onu. Öncelikle aday olun.
Bu neden kaynaklı? Yani üye sayısı tam olarak neden oy kullanmaya gelmiyorlar?
Küstürülmüş, küstürülmüş, zaman içinde ne işe yarıyor, ne yapıyor, aidat almaktan başka ne işe yapıyor?
Hı.
İşte tüccarın ticaretiyle dertlenmemiş. Dertlenmiş olsaydı zaten tüccar katılım sağlardı. Biz o sözü veriyoruz.
Evet.
Biz ona doğru gideceğiz. Bu insanımızın feraseti var. Bir adım giderseniz o iki adım gelir size. Gidilmemiş, temas edilmemiş. Temas edilmemişse de sadece aidat alınmış.
Evet.
Aidat ne işe yarıyor demiş, o da birilerinin elinde kalmış. Bu şekilde İstanbul Ticaret Odası ne iş yaptığını basınımızla, medyamızla birebir temasta olarak bunu duyurularımızla, reklamlarımızla öncelikle tüccarımızla buluşuruz, barışırız. Ama bu süreçte bizim tüccarlarımızdan ricamız aday olmaları. Niye aday olmalarını istiyoruz? Aday olsunlar ki kendi işlerine sahip olsunlar. Çünkü eğer iş yapıyorsanız ticaret odasında olmanız gerekiyor.
Evet.
Eğer ticaret yapıyorsanız ticaret odasında olmanız gerekiyor. 81 komitede hangi komitede olursanız olun lütfen aday olun, çalışın ve işinize sahip çıkın. İşinizde, masa başında veya da üretimde kendi işinizi kontrol ederek bu işi başaramazsınız. Yani sürekli birileri yönetmesin.
Evet.
Siz de yönetimde olun. Siz de söz sahibi olun. Çünkü bu ne demek? Yani siz çocuğunuza çok iyi bakarsanız, yandaki çocuğa da iyi bakarsanız ama yetmiyor. Yani gününüzün belli bir saatini eğitim eksikse gününüzün belli bir saatini çocuğunuzdan, ailenizden, özel hayatından ayırıp çocukların, bütün çocukların eğitimiyle de uğraşmanız gerekiyor.
Evet.
Ona eğilmediğiniz var, çocuğunuz huzurlu değil. Yarın sokakta onlarla oynayacak. Bu şekilde bakmaları gerekiyor.
Evet.
Yani ticaret, evet, ticaret odası üyesiyim, aidatımı veriyorum. Kim yönetiyorsa yönetsin, beni ilgilendirmiyor. Olmuyor işte. Senin hakkında alınan kararlar, vergi oranları, KDV oranları, indirimler hepsi senden geçiyor. Bu sen orada olman lazım. Birincilikle tüccarımızı aday olmaya çağırıyoruz. Herkes kendi sektöründen, sektörümüz dediğimiz tekstil, tekstilde.
Adaylık dediğiniz hani üye adaylığı mı, meclis üyeliği adaylığından bahsediyoruz.
Meclis üyeliği adaylığı, meclis üyeliği adaylığı, meclis üyeliği aday olacak.
Evet.
Tekstilciler tekstilci seçiyor, petrolcüler petrolcü meclis üyelerini seçiyor.
Evet.
Otelciler otelcileri seçiyor, dış ticaret benim, dış ticaretçiler beni seçiyor. Ona göre üzerine gidilmesi lazım bu olay.
Evet.
Öncelikle aday olması. Aday olmuyorlarsa lütfen sizin huzurunuzda gelin sandığa oy kullanın.
Yani.
Yani o gününüzü 9 Kasım'da vaktinizi ayırın. İstanbul ticaretimi kim yönetecek? Beni kim temsil edecek? Merak edin. Tanıyorsanız yanında durun. Tanımıyorsanız gelin listelerine bakın. Listelerini bir inceleyin ve kararınızı verin. Kime oy veriyorsanız verin ama gelin oy kullanın.
Kesinlikle. Bunun öncesinde bir toplantı yapılıyor mu? Hani tüm şeylerle, üyelerle bildiğim kadarıyla iş sahibi olan, resmi açılış olan hemen hemen tüm iş kollarının İstanbul Ticaret Odası'nın kayıtlı olması mı gerekiyor?
Evet, yani İstanbul Ticaret Odası'na sanayici, yani sanayicilerin dışında, deniz odasının dışında meslek odaları var.
Hı hı.
Yani işte esnaf, küçük esnaf dediğimiz. Onların dışındaki herkes, ticaret yapabilecek herkes, vergi kaydı olan herkes ticaret odasına kayıtlı olması gerekiyor.
Yani 7.000 üye azımsanacak bir 700.000 üye <laughs> çok özür diliyorum.
7.000 değil, 700.000. Evet, evet.
Azımsanacak bir rakam değil. Ve bunların sizin de dediğiniz gibi kim bizi yönetiyor, nasıl yönetileceğiz, gelin bir katkıda bulunun, oy kullanın diyorsunuz doğal olarak, değil mi?
Oy kullanın ve aday olun diyoruz. Yani Sultan Abdülhamit de o zaman niye kurdu Darülsaadet Odası'nı, Ticaret Odası'nı?
Evet.
Birlik olsunlar, beraber olsunlar, dışarıdan gelecek darbelere, dışarıdan gelecek müdahalelere müdahale etsinler diye Ticaret Odası kuruldu. Ve Ticaret Odası olabilir, siyasilerimiz yanlış yapabilirler, yanlış yönetim kararları alabilirler. Ticaret Odası'nın görevi doğru yapılanları alkışlamak, yanlış yapılan, eksik yapılanları da rapor halinde sunup yaptırmak için direnmesidir. Ticaret Odası'nın görevleri bu.
Evet.
Kavga etmek değil. Biz kavga etmeye de gelmiyoruz. Biz raporlarımızla, yani üniversite televizyonunu eleştirmeye değil, üniversite televizyonu daha nasıl iyi olabilir? Ticaret o yapmadı değil. Geçti. Yani bunları geçti. Bunu halk karar verecek. Tüccarlar. Biz daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha iyi nasıl fikir üretebiliriz? Daha iyi nasıl çözüm üretir? Bu işimizi kolaylaştırırız diye koşturuyoruz ve bunu da yapacağız inşallah.
İnşallah. Zaten keşke çok fazla bir şey de istiyor olabilirim.
Evet, evet.
Hangi alan olursa olsun, hangi konumda olursa olsun yöneticiler eğer eksiklerini ister devlet yönetimi olsun, ister bir birimi yönetsin, kendi eksikliklerini görüp dışarıdan eleştirilere, olumlu yapıcı eleştirilere birazcık kulak verip bunu el birliğiyle yapalım demiş olsalar zaten yönetimsel anlamda sıkıntı yaşamazlar. Bir takım işidir yönetim aslında.
Evet.
Ama hani sizin de anlatımlarınıza göre takım işinden daha ziyade bireysel mi hareket ediliyor ki başarısızlıklar peş peşe geliyor?
Aynen öyle. Maalesef böyle. Yani benim bilhassa benim ve benim dostlarım da biz yok, ben varım mı öne çıkardık. Ben yok, biz varız sloganıyla hareket ediyoruz. Kimse bir yere bir başkan adayım demiyor. Hepimiz meclis üyesiyiz.
Evet.
Başkan adayı bilmek için önce meclise girmeniz gerekiyor. Meclise girmeden ben başkan adayı deyip dışarıda kalan, meclise bile seçilemeyen çok insan var. Yani mevcut dün Mardin seçimleri oldu. Mevcut başkan kendi komitesinden bile çıkamadı. Düşünün yani. Şimdi neyin başkanı olacaksınız? Yani kendi komitenizden meclis üyesi seçilemedikten sonra maalesef başkan adayı olamıyorsunuz.
Evet.
Yapılan hatalara geldiğimiz zaman hata çok fazla. Yani bir örnekleme vermemiz gerekiyorsa Bizim İstanbul Ticaret Odası'nda bir veda, vefa yemeği diye bir yemek verilecek. Bizim Eminönü'nde 4. katın üst katımızda çok Eminönü manzaralı büyük bir restorantımız var. Ayrıca kendimizin işlettiği Cemile Sultan, İstanbul'un göz bebeği. İstanbul Boğazı'na nazır. Herkes düğününü, nişanını, yemeğini orada yapmak için can atarken biz kendimizi işletiyoruz İstanbul Ticaret Odası.
Hı hı.
Orası dururken üyelerine bir yemek vereceksin. İstanbul'un en pahalı otelinde, Bebek'te, Boğaz'da bir otelde niye götürüp yemek veriyorsun? 1,5 milyon maliyetli bir yemeği niye veriyorsun?
Evet.
Bu bir israf, bu bir günah.
Evet.
Yani kul korkusu Allah korkusunun önüne geçmemeli. Yani maazallah Allah korkusu, kul korkusu, kul korkusu Allah korkusunun önüne geçerse yandık. Önemli olan bu. Yani biraz vicdanen bu tüccarlardan toplanan bu parayı, ha olabilir bir devlet adamı gelmiştir, protokoldür, güçlü görünmemiz gerekiyor. Olur. Ki biz bize, kendi üyelerine veriyorsun. Odanda ver, teşekkürünü ver. Kendi odanda, kendi restoranlarında ver. Oraya vereceğin 1,5 milyonu da döner. Zorda olan 100 tane tüccara 10'ar milyar, 100'er milyar, 50'şer milyar gerçek tüccarlara kredi olarak ver. Kepenklerini açsınlar, taksitlerini, SSK'sını, vergisini, borcunu ödesin, tüccar çalışsın.
Evet.
Biz orada biz bize yemek yiyeceğiz, ne olacak?
Evet.
Bunu söyleyince Ferhan Ademan aykırı oluyor, yanlış oluyor.
Kesinlikle.
Hayır, biz bildiğimiz doğruları söyleyeceğiz. Bizde, bende Allah korkusu, kul korkusu, Allah korkusunun önüne geçmedi, geçmeyecek. Bildiğim doğruyu söyleyeceğim. Ha yapar, yapmaz, onu bileceği şerimize düşerim. Meclis kürsüsünde de bunu yüzüne de söyledim, yönetim yüzüne de söyledim. Ha yaparlar, yapmazlar, şu an iktidar onlarda. Yani güç onlarda. Onun vebalini hem bu dünyada da diğer dünyada da verecek. Bu dünyada da verecek, yani başka çaresi yok. Çünkü bu para bizim paramız değil. Kendi paralarıyla yapabiliyorsa hodri meydan yapsınlar. Bir problem yok. Kimse diyebilir mi? Hayır.
Evet.
Ama üyenin parasını harcarken bir değil 10 kere düşüneceksin. Bu pandemi döneminde, kriz döneminde, dünyanın geçtiği sıkıntılarda, ülkemizin geçtiği sıkıntılarda 1 milyon, 1,5 milyon oraya harcayamazsın. Günahtır. Getir üyelerine harca.
Evet.
Üyelerini yurt dışına gidişlerine harca. KDV'lerini ödesinler, vergilerini ödesinler, kepengini açsın, elektriğini ödesin. Velhasıl yani bunu onun parası zaten. O onun arkadaşlarından topladım. Lüks otellerde harcamak için değil. Bunu söyleyince biz aykırı oluyoruz maalesef.
Kesinlikle. Şimdi velev ki devlet büyüğünden biri geldi. Üst yönetimden geldi. Sizin orada da rahatlıkla ağırlanabilecek, benim anladığım kadarıyla gidip görmedim ama ağırlanabilecek şeye hazır.
Tabii ki.
Hani donanıma hazır, hem çalışandı hem o hizmeti sunabilecek yeterliliğe sahip.
Karşıda oturuyorsun sen, Cemile Sultan'ı bir gidin görün. Yani Cemile Sultan Korusu öyle böyle bir yer değil.
Kesinlikle çok değerli bir yer.
Yani İstanbul'un göz bebeği.
Herkes orada düğün, nişan yapar, evet dediğiniz gibi.
Yani sen orası dururken bir de orada çalışanlar bizim çalışanlarımız.
Evet. Evet.
Vergisini, SSK'sını ödüyoruz.
Onlar kazansın.
Orada boş duracak. Ben gidip İstanbul'un en pahalı günlüğü, geceliği 30 milyon olan bir otelde 137 dolara, 150 dolara yemek vereceğim. Günah. İsraf.
Bu hep şey vardır ya Ferhan Hocam. Evdekinin değeri hiçbir zaman olmaz durumu vardır ya.
Evet, öyle.
Dışarıdakinin muhakkak ki bir tık daha değerli oluyor. Sektörel anlamda bu belli ki. Yani yapacak imkanınız var. Niye yapmıyorsunuz da gidip başka bir sektörü zengin ediyorsunuz? Ha, tamam oraya da gidin, orada da yapın ama birinci derecede siz bizi bir ihya edin ki biz de sizi oy kullanmaya geldiğimizde elimiz titremeden verelim.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Tüccarımıza çıkıyoruz. Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Bütün mecralara çıkıyoruz. Tüccarımızın aday olmasını istiyoruz. Aday olsun, gelsin mesleğine, ticaretine, İstanbul'una sahip çıksın. Bunu yapmıyorsa hiç olmazsa sandığa gelsin.
Yani.
Hiç olmazsa sandığa gelsin. İnşallah 9 Kasım'da siz de orada olursunuz, çekim de yaparsınız. Ve inşallah katılımın %30-40'larda olduğunu, mutlu, kalabalık, İstanbul'un kilitlendiği bir gün olsun.
İnşallah. Daha fazla olsun inşallah yani.
He, bir gün olsun ve herkes orada ne oluyor, ne bitiyor, ha İstanbul Ticaret Odası desin. İnşallah öyle bir günü yaşarız, yaşatırız İstanbul için.
İnşallah biz de bunu birebir görmüş oluruz. Burada olursak neden olmasın? Gerçekten geliriz, programımızı da yaparız. Şimdi hocam pandemi dönemi evet tüm ülkeyi, dünyayı olumsuz anlamda etkiledi, ülkeyi de olumsuz anlamda etkiledi. İstanbul Ticaret Odası'nda işte kepenklerin kapanması ciddi anlamda etki etmiştir. Bu süreçte esnaflarımız, işte kayıtlı olanlar nasıl bir zorluk yaşadılar?
Tabii ki.
O dönemde aslında çok destek olunmadığından bahsettiniz ama tamamen de sahipsiz kalmamışlardır herhalde. Yani destek alabildiler mi ya da destek vermek durumunda mı ticaret odasının üyelerine?
Yani yeteri kadar değildi, olmadı. Daha fazlası olunabilirdi.
Hı hı.
Ama şu doğrularınızı belirlemeniz gerekiyor. Ben tarihi eser onarmak benim işim değil. Benim okul yapmak benim işim değil. Tüccarım benim işim olsa zaten bu küsmüş tüccarı barıştırmaya çalışırız öncelikle. Öncelikle bu tüccarımızı barıştırırsak pandemide çok kötü şartlar yaşadı insanlar. İntihar edenler oldu.
Evet.
Evini, yurdunu, barkını terk edenler oldu. Memleketlerine taşınanlar oldu. Ama şükürler olsun tedbirlerle, hükümetin aldığı tedbirlerle, Sağlık Bakanlığımızın tedbirlerle, halkımızın ferasetiyle şükürler olsun az kayıpla atlattık. Bugün yarın gelmeyeceği de malum değil.
Evet.
Gene çoğaldı, gene hortladı, gene üzerimize üzerimize geliyor. Biz üretimden vazgeçmeden tedbirlerimizi yarın ne olacakmış gibi tedbirlerimizi iyi bir ekiple, iyi bir çalışma ekibiyle, öngörüsü olan hocalarımıza çalışıp bu işi hazırlık bir halde pandemi sonra bir daha öyle günler yaşamamak ümit ediyoruz. Çünkü gerçekten zor günler yaşandı esnaf.
Evet. Evet.
Düşünün, Elektriği durmadı, elektrik parası alındı. Elektriği açmadı, suyun parasını ödedi.
Evet.
Belediyeler gelip ondan çöp vergisi, kapalı olan yerden çöp vergisi, emlak vergisi aldı.
Çöp vergisi, kiralar vesaire.
Kiralar, yani gerçekten çok zor dönemler yaşadılar. Bir de evden çıkışı yasak, pandemi. Buna rağmen insanlar yapamadılar. Bir yardım da doğru düzgün bir yardım almadı esnafımız ama esnafımızın, halkımızın feraseti yüksek. Ekmeğini taştan çıkarıyor. Ben ona çok inanıyorum. Bu mücadele yaptılar ve başardılar. Allah'a şükür olsun atlattık. Turizmde olsun, diğer kanallarda olsun 6 yıllarını yaşıyorlar. Yani komşularımızdan çok çektik. Komşularımızın sıkıntılarından çok çekiyoruz. Bir de benim düşüncem de bu, yani gidecek bir yerimiz de yok. Yani Suriye, Irak, İran'a gidecek halimiz yok.
Evet.
Onlar zaten burada. Yani kimse alacak, alacak.
Evet.
Gelsek batıya zaten denize döküyor. Bizi de almazlar <laughs> Yunanlar diyelim.
Yok zaten Türk milleti sadıktır da yani gitmez de yani zaten.
Yani gitmez yani bizim için böyle bir sorun da yok.
Evet.
Yani gidecek başka bir ülke yok. O yüzden biz ülkemize sahip çıkıp mücadelemizi yapmamız
Sahip çıkmamız gerekiyor. Kesinlikle. Evet, pandemi dönemi ansızın geldi, birçok olumsuzluklar yaşattı, aksilikler yaşattı. Ama bundan bir tecrübe edindik. Hani ne kadar çok kolay atlatırsak kârdır dedik.
gerekiyor. Evet.
Başka, Allah muhafaza, başka bir aksaklıklara karşın bir şey var mı? İstanbul Ticaret Odası'nın üyelerine bir...
Maalesef yani zannetmiyorum. Yok, zannetmiyorum. Çünkü ona göre bir hazırlıkları yok. Zaten yoktu, pandemi öyle bir şey beklemiyordu ama biz nasip olup da gelirsek dostlarımızla beraber biz üyelerden toplanan paraları 5 yıldızlı otellerde harcamayacağız. Birincisi bu.
Evet.
Yani üyelerimize temas edip üyelerimizden günlük aldığımız verilerle beraber oradan onlarla birleşip onların talepleri deneyimli ekonomist hocalarımızla birlikte harmanlayıp nasıl bir yol çizgisi çizebiliriz diye, nasıl bir yol haritası çizebiliriz, dünya konjonktürünü takip ederek raporlar hazırlayarak onlara yön vermektir. Onlara doğruyu söylemektir.
Evet.
Kimseye zorla yaptırım gücümüz olmaz ama biz İstanbul Ticaret Odası ticaretin bireylerini bir arada toplayıp onlara yön vermek için varız. Doğruyu ona fuara hazırlayacaksın, fuar yerine hazırlayacaksın, o fuarını yapacak.
Evet.
Yani siz imkanlar sağlayacaksınız, önünü açacaksınız tüccarın. O da gerekeni yapacaktır inşallah.
Evet. Aslında şunu anladım ben bu sohbetimizin sonunda. Müsrif olmazsa biz kendi kendimize yeteriz'i söylüyorsunuz. Doğru mu anladım hocam?
Evet, aynen, aynen, aynen. Yeteriz.
Yani özeti sanki bu. Biz kendimize yetiyoruz. Hatta yardım bile ederiz.
Yetiyoruz.
Yeter ki biz kendimizi önce bir görelim diyorsunuz.
Ediyoruz da dünyaya da ediyoruz yani. Diyen dünyaya da ediyoruz.
Evet.
Yani hiçbir dünyanın hiçbir yerinde, bakın Avrupa bu kadar Avrupalılığıyla geçiniyor. Hiçbir dünya ülkesi, Avrupa ülkesi. Görüyorsunuz denizlerde boğuyor, botlarını batırıyor.
Evet.
Biz hiçbir şey demeden 3 milyon, 4 milyon insana kapımızı açtık ve şu anda içimizde yaşıyorlar.
Evet maalesef. Onların da
Yani kolay bir iş değil. Evet, kolay bir iş değil. Ama biz öyle bir milletiz. Yani kapıya geleni geri çevirmedik ama çünkü ama çevrilmesi gerekiyor belli bir yerden. Şimdi sizin eviniz Büyük ihtimal 200 metrekarelik bir yer alabileceğiniz eşiniz, dostunuz, komşunuz, iki kişi, bir kişi, o da birkaç günlüğüne.
Evet.
Siz 30 kişiyi alabilir misiniz evinize? Alamazsınız.
Hocam o zaman misafir misafirliğini bilip vakti de olduğunda gitmeyi de bilecek.
Evet. Hı.
Yani evet, biz herkese kucak açtık. Ülkemiz bu anlamda ciddi anlamda başarı anlamında yol kat etti. Hiçbir şekilde kimseyi geri çevirmedik. O yaşanan, o denizde dökülenler vesaire, biz komşu ülkelerden bunları gördük.
Düşürmedi ve
Hiç de tasvip etmediğimiz durumlardı bunlar.
evet.
Ama dediğimiz gibi misafir de artık vaktim doldu, ben ev sahibinin yerine almayayım, gideyim mi de yapması lazım.
Yani o ölümler, o öldürülmeler gerçekten bizim dışımızda gelişti ve üzücüydü bizim için.
Evet.
Herkes için üzücüydü. Ama inşallah bunlar son bulur ve bir daha da kimsenin bize gelmesine gerek kalmaksızın.
İnşallah. Onlar açısından da baktığımız zaman olmasın.
Evet.
Herkes ülkesinin refahıyla yaşasın.
Evet, abi. Çünkü işte maalesef coğrafya kader demekse coğrafya kaderimiz de bu.
Yani.
Yani bu coğrafyada ve Müslüman bir ülke olarak bunları taşıdık, taşıyacağız.
Evet. Biz elimizden gelen ülkecek ve insan olarak yapalım da hocam, değil mi?
Yani evet. Hı. Evet.
Görev ve sorumluluklarımızı yapalım ama eğer bir insan görev ve sorumluluklarını süreklilik arz edecek bir duruma getirirse o görev ve sorumluluklar zorunluluklara dönüyor.
Aynen. Evet. Evet.
Kimse bizim yerimizi almasın, biz de kimsenin yerini almayalım diyoruz.
Almıyorum. Evet.
Peki hocam, bu sohbetimizin sonunda sevgili izleyicilerimize, üniversite öğrencilerimize, ticaretle uğraşacak olan üniversiteyi bitirsin ya da bitirmesin.
Evet.
Ticaretle uğraşacak muhakkak ki gençlerimiz olacaktır. Çünkü okulu bitirdikten sonra bir iş kaygısı bu dönemde çok fazla oluyor. Bu da normal. Sevgili gençlerimize önereceğiniz ya da yönlendireceğiniz bir iki cümleler var mı?
Tabii ki yani biz İstanbul Ticaret Üniversitesi de var. Bizim kendi bünyemizde olan Ticaret Odası'na bağlı Ticaret Odası'nın kurduğu kendi üniversitemiz de var.
Evet.
Orada da gençlerle belli saat, belli dönemlerde ders de verdim. Oraya da katılıyoruz. Öğrencilerimizden herhangi üniversite İstanbul'daki okuyan öğrencilerin tamamı İstanbul Ticaret Odası'ndan temaslarını kesmemelerini, fikir ve önerilerini, projelerini, beklentilerini söylemeleri ve biz nasip olursa orada olursak bu gençlerin fikirlerini ayrı bir masa kurup onlarla temas kurup onlar için bu saatten sonra çalışmanın nasıl olacağını, bitirince hangi üniversite stajlarını belli bir düzeyde bizlerle beraber hocalarından aldığımız verilerle bundan sonra iş ve işçi bulma kurumu gibi onları gerçek tüccarlarımızla buluşturmayı hedefleyeceğiz.
Evet.
Yani nasip olursa onları da unutmadık.
Ne kadar güzel.
Onlar için de projelerimiz hazır.
Yani genel olarak yapılan dizilerimiz, üniversitelerimiz, yapılan çalışmaların hepsini takip edip biz tüccar kafasıyla bakacağız. Yani bu genç orada olursa, işsiz olursa bana yarın zarar verir. Bu genç üretime, istihdama katılırsa, üretirse projelerini ve bu beyin göçünü engelleyeceğiz. Beyin göçünü engellemeye çalışacağız.
Evet.
Destekleyeceğiz. Projelerini dışına giden beyinlerimizi geri getirmek için uğraşacağız. Elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Ticaret odasının tüccarın, bir tüccarın, basiretli bir tüccarın yapması gerekenleri yapacağız.
İnşallah hem genç beyin dediğimiz gençlerimizin fikirlerine önem verip sizlerin de büyüklerin de önderliğinde fikir alışverişi yapıp doğruyu bulmaktır aslında. Yeni bilgileri alacağız. Sizin tecrübelerle beraber harmanlayıp ortaya güzel bir vizyoner bir bakış açısıyla hareket edilmesi gerekiyor kanaatindeyiz.
Çok teşekkür ederim. Çok doğru, çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Gençlerle buluşturduğun için çok teşekkür
Sağ olun, ne iyi ettiniz de geldiniz. İnşallah çok demokratik bir ortamda seçim olur ve hak eden ve hak edilmesi gereken bir anlamda seçim olur.
ederim. İnşallah temennimiz o. Evet.
Ve herkes yüksek faydasını görmüş olur diyorum hocam.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.